Kızlar, şimdi hafif bir göz makyajı yaptım. Hemen fondötenimi süreceğim ve fondötenimde kampanya var. Yılın son kampanyası diyebilirim. Fiyatı bayağı uygun fiyatta. Bendeki light ve medium ikisini karıştırarak kullanıyorum. Şöyle aldım. Bir de light. Bakın şimdi. Face up etkisi yaratıyor ve cam gibi parlıyor. Asla kusma, akma, terleme, sivilcelendirme yapmıyor. Yıllardır tek favorim olan fondöten. Hatta bir zamanlar ben bunu keşfettiğimde, kullanmaya başladığımda kimseye söylemiyordum ki kimse alıp fiyatı yükselmesin diye. Baksanıza, bütün kusurları kapatıyor.